Birlikte Brawl Stars'ta efsane bir kutu açıyoruz. Kutu diyorum, sarı dizisi. Görüyorsunuz. İlk önce yavaştan başlayalım. Ender. Wow. Sağ üst köşe, sol üst köşe, sağ alt köşe, orta. Tamam. Hadi bakayım, inşallah bundan bir gizemli yıl destansı çıkar. Süper Ender. Eh işte. Şimdi efsanevi. Karşınıza efsanevi. Efsane. Efso. Draco çıktı. Draco. Draco çıktı. Draco çıktı. Oha, Draco çıktı. Draco çıktı. Oha. Oha arkadaşlar, Draco çıktı. Draco şişme ejderhası ve hava fişekleriyle gece muhteşem gösteriler sergilemeye hazır elektro ejderhası. Oha, Draco çıktı arkadaşlar. Efsane kutudan Draco çıktı. Draco. Draco çıktı arkadaşlar. Ve bay bay.